Ya İrem'in o halini görünce çok üzüldüm be. Hayır yani bizim kızın kaza geçirmediğine mi sevineyim? Yoksa İrem'in o haline mi üzüleyim bilemedim vallahi.
Kızım şunu anlamıyorum, beceremedim, bulamadım da gözüm görmüyor. Bul, Yiğit'in telefonunu bul bana.
Aksiyon is coming mi anne?
Ne yapacaksın Yiğit'in telefonunu?
Arayacağım Faruk, arayıp her şeyi bir bir anlatacağım.
Sakın ha, sakın ha, sakın.
Faruk, bana bak Faruk! Faruk ver telefonu.
Ya hayır olmaz.
Ya Faruk bir tek sen üzülmüyorsun bu duruma, şaşıp kalıyorum zaten.
Ya İrem hastanede yatıyor. Yapma Allah aşkına.
Tamam, onun için de en iyisi bu zaten. Ver, Fa Faruk, Fa
Hayır, hayır, yani hayır.
Parti zamanı.
ver şu telefonu.
Ver şu telefonu.
Karşılıksız iyiliklere pek inanmam.
Senin kızın işte.
Tamam, sabahları yatağını ben yaparım.
Bu kadarcık mı?
Araba kullanmayı öğretir.
Heh, şöyle kendimize gelelim.
Resim ödevlerini yaparım.
Harçlı Azam.
Ayakkabı alırım sana, hani o sevdiğin ayakkabı vardı ya böyle gıcır gıcır pırıl pırıl aynı adın gibi ondan alırım kızım. Yanına da bir de çanta yaparız, şöyle harika bir kombi.
Gerçekten mi? Galiba ihale sana kaldı anne. Kusura bakma baba.
Laptop. Laptop alırım sana. En incesinden, en hafifinden.
Ay, güçlü kalamıyorum. Al babacığım, anlaştık.
Faruk ver şu telefonu. Faruk!
Hayır anne, hayır.
Kızım! Faruk! Ya Fa Faruk ne yapıyorsun?
Yiğit'in telefonunu siliyorum. Hadi geçmiş olsun.
Yani el birliğiyle kızımı mutsuz ediyorsunuz. Pes!
Laptop beraber kullanırız ama.
Hiç sanmıyorum.
Teknolojiniz sizin olsun. Eski adetler ne güne duruyor? Oğlum Yiğit. Bugüne kadar Deniz'in hatırına sustum. Ama artık bu oyun herkese zarar vermeye başladı. Deniz'le İrem yer değiştirdiler. Senin nişanlın zannettiğin kişi aslında İrem. Deniz'in en yakın arkadaşı. Ne sen bu yalanı hak ediyorsun ne de Deniz. Bunca zaman sustuğum için beni affet. Mutsuz olmanıza daha fazla göz yumamayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.